Şiirleriyle de tüm şiir severlerin gönlünü mest ediyor diyorum. Türkiye'nin şiirini okuyacağım önce. Dolaştım Türkiye'yi karış karış. Adamlar gördüm alnı açık. Elleri ekmek kavgasındaydı yaz, kış. Düşünceleri geceler gibi karanlık. Adamlar gördüm anlaşılmamış. Dolaştım Türkiye'yi adım adım. Kadınlar gördüm bakır çehreli. Dilekleri sonsuz, zevkleri yarım. Kadınlar gördüm ağırbaşlı, terbiyeli. Güzellik neymiş anladım. Dolaştım Türkiye'yi sokak sokak. Çocuklar gördüm saz belizli, sıtmalı. Çocuklar gördüm gamdan, kederden uzak. Dedim insan her yaşta çocuk olmalı. Her şeye rağmen güzel yaşamak. Dolaştım Türkiye'yi bahçe bahçe. Mersin'de portakal, Niğde'de elma topladım. Hazlar duydum gül yaprağından ince. İşçi kadınlarla türkü söyledim. Bahçelerde paydos vakti gelince. Dolaştım Türkiye'yi şehir şehir. Evler gördüm sazdan, kerpiçten. Açtım kapılarını bir bir. Kapkara bir dumandı bacalarda tüten. Anladım ki evler tekin değildir. Dolaştım Türkiye'yi uzak yakın, camileri, hanları, köprüleriyle. Duydum masalını eski zamanların, ağladım hüzün dolu türküleriyle, taşlara ruh veren insanların. Dolaştım Türkiye'yi deniz deniz. Balıkçı kayıklarında sabahı ettim. Zevkler tattım köpükler gibi deniz. Denizlerde sarhoş oldum, sahilde horon teptim. Denizleriyle bir başka güzeldi Türkiye'miz.
Dolaştım Türkiye'yi mezar mezar. Zamana hükmeden taşlar gördüm. Ta Ardahan'dan Edirne'ye kadar kesilmiş fakat eğilmemiş başlar gördüm. Kolu bir yerde, bacağı bir yerde yatar. Dolaştım Türkiye'yi yürek yürek. Gördüm insanlarında hürriyeti, kovanlarında işlenmiş petek petek, güzelliği, doğruluğu, iyi niyeti. Dedim mümkün değil Türkiye'yi sevmemek. Dedim hemşerilerim, kardeşlerim, aydın olsun yarını hepinizin. Sizin için nurum, alın terim, en iyi insanları namuslu Türkiye'mizin. Sizinle yaşayıp sizinle ölmek isterim. Sizinle yaşayıp sizinle ölmek isterim.